Bir gün ben ölürsem mezarıma papatyalar bırakın. Kuşlar selam getirsin uzak diyarlardan toprağıma. Bir gün ben ölürsem beceremedi ne yaşamayı ne de gülmeyi deyin. Bir gün ben ölürsem gerçekleşmeyen hayallerimle gömün beni. Özlemlerimle, yüreğimdeki acılarla, kimsesizliğimle ve öksüzlüğümle. Katili kim diye soranlara inandıklarıydı, en sevdikleriydi deyin. Öylece bırakın beni toprağa. İçimde kalanlarla ve yaşayamadıklarımla gömün beni.